29. mektup. Bu mektup Şeyh Nizamettin Tehani seriye yazılmıştır. Farzları kılmaya ve sünnetleri, edepleri gözetmeye teşvik etmekte ve farzların yanında nafileleri yapmanın kıymetinin az olduğu ve yatsı namazını gece yarısından sonra kılmamayı ve abdeste kullanılan suyu içmemeyi ve müritlerin secde etmelerinin caiz olmadığını bildirmektedir. Allahü Teala bizi ve sizi taassuptan yani başkasını çekememekten ve doğru yoldan ayrılmaktan korusun ve insanların en üstünü o temiz peygamberi hürmetine aleyhi ve ala alihi'mine salavati etemmuha ve minet teslimati ekmeluha pişman olacak üzülecek şeyleri yapmaktan kurtarsın. İnsanı Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşturacak işler farzlar ve nafileler olmak üzere ikiye ayrılır. Farzların yanında nafilelerin hiç kıymeti yoktur. Bir farzı vaktinde yapmak, vakti geçmişse hemen kaza etmek, bin sene nafile ibadet yapmaktan daha çok faydalıdır. Hangi nafile olursa olsun, ne kadar halis niyet edilirse edilsin, ister namaz, oruç, zikr, fikr olsun, ister başka nafileler olsun, hep böyledir. Hatta farzları yaparken, bu farzın sünnetlerinden bir sünneti ve edeplerinden bir edebi gözetmek de, böyle çok faydalıdır. Dipnot 1. 123. mektubu okuyunuz. Öğrendiğimize göre Emirül Mü'minin Ömer Faruk radıyallahu an hazretleri sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra cemaate baktı, hesabından birini bulamadı. Filan kimse cemaatte yoktur, buyurdu. Orada bulunanlar o kimse gecenin çok saatlerinde uyumaz. Nafile ibadet yapar. Belki şimdi uykuya dalmıştır, dediler. Halife, eğer bütün gece uyuyup da sabah namazını cemaatle kılsaydı, daha iyi olurdu, buyurdu. Bundan anlaşılıyor ki, bir edebi gözetmek ve tenzihi olsa bile bir mekruhtan sakınmak, zikrden ve fikrden ve murakabeden ve teveccühten daha faydalıdır. Tahrimi olan mekruhtan sakınmanın faydasını artık düşünmelidir. Evet, bu nafile işler, farzları gözetmekle ve haramlardan, mekruhlardan sakınmakla birlikte yapılırsa, elbette daha güzel, çok güzel olur. Fakat böyle olmazsa, pek zararlı olur. Mesela zekat olarak bir dank, yani bir dirhemin dörtte birini ki bir gram gümüş demektir. Bir Müslüman fakire vermek, nafile olarak dağlar kadar altın sadaka vermekten ve hayrat, hasenat ve yardımlar yapmaktan kat kat daha iyidir. Kat kat daha çok sevaptır. Bu bir dank zekatı verirken, bir edebi gözetmek, mesela akrabadan bir fakire vermek de, nafile iyiliklerden kat kat daha faidelidir. Bundan anlaşılıyor ki, yatsı namazını gece yarısından sonra kılmak ve böylece gece namazı sevabını da kazanmayı düşünmek çok yanlıştır. Çünkü Hanefi mezhebindeki imamlara göre, radıyallahu teâlâ anhüm, Yatsı namazını gece yarısından sonra kılmak mekruhtur. Sözlerinden de kerahati tahrimiyi olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü yatsı namazını gece yarısına kadar kılmak mübah demişlerdir. Gece yarısından sonra kılmak mekruh olur buyurmuşlardır. Mübahın karşılığı olan mekruh ise tahrimen mekruhtur. Şafii mezhebinde gece yarısından sonra yatsı kılmak caiz değildir. Bunun içindir ki gece namazı kılmış olmak için ve bu vakte zevk ve cemiyet elde etmek için yatsıyı gece yarısından sonraya bırakmak çok çirkindir. Böyle düşünen bir kimsenin yalnız vitir namazını gece yarısından sonraya bırakması yetişir vitr namazını gece yarısından sonra kılmak müstehaptır. Böylece hem vitr namazı müstehap olan vaktinde kılınmış olur, hem de gece namazı kılmak ve seher vaktinde uyanık bulunmak nimetlerine kavuşulmuş olur. O halde bu işten vazgeçmek ve geçmiş namazları kaza etmek lazımdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife Kufi radıyallahu teala an hazretleri namaz abdestinin edeplerinden bir edebi terk ettiği için, kırk senelik namazı kaza etmiştir. Şunu da söyleyelim ki, abdestsizliği gidermek için veya sevap kazanmak için, abdest almakta kullanılmış olan suya, müstamel su denir. Bu suyun içilmesi için kimseye izin vermeyiniz. Çünkü, İmam-ı Azam'a göre müstamel su, kaba necstir. Fıkıh alimleri bu suyun içilmesini yasak etmişlerdir. Bu suyu içmenin mekruh olduğunu bildirmişlerdir. Evet, abdest aldıktan sonra ibrikte kalan kullanılmamış sudan içmek şifa olur demişlerdir. Eğer böyle olduğuna inanan bir kimse isterse bu kullanılmamış sudan veririz. Bu fakir Dehli şehrine son gittiğim zaman bu iş başıma gelmişti. Sevdiklerimizden birkaçına rüyada, bu fakirin abdeste kullandığı müstamel sudan içmelerinin lazım olduğu, içmezlerse büyük zarar görecekleri bildirilmiş. Böyle şey olmaz diye çok karşı geldiysem de, faydası olmadı. Fıkıh kitaplarına baktım. Kurtuluş yolunu şöyle buldum ki, üç kere yıkadıktan sonra, kurbet yani sevap kazanmak niyet etmeden, dördüncü yıkamakla kullanılan su, müstamer olmuyor. Bu sevdiklerimizin yalvarması üzerine, niyet etmeden, dördüncü yıkamakta kullanılan suyu içmek için kendilerine verdim. Şunu da bildirelim ki, güvenilir birkaç kimsenin bildirdiklerine göre, halifelerinizden birkaçına müritleri secde ediyorlarmış. Yeri öpmekle kalmayarak, kendilerine karşı secde yapıyorlarmış. Bu işin kötülüğü güneşten daha çok meydandadır. Bu işi yasak ediniz. Hem de çok sıkı yasak ediniz. Böyle işlerden herkesin sakınması lazımdır. Hele başkalarına önderlik eden bir kimsenin böyle işlerden sakınması daha çok lazımdır. Çünkü onun yolunda bulunanlar onun yaptıklarını yaparlar ve bu belaya düşerler. Allah için yapılan secde kıbleye karşı yapılır. Başka tarafa yapılan secde hiçbir zaman caiz değildir. Şunu da bildirelim ki tasavvuf yolunda ilerleyenlerin bilgileri haliyle kavuşulan bilgilerdir. Haller de amellerden hasıl olur. Amelleri dürüst olan ve ibadetleri hakkıyla yapan kimselerde haller hasıl olur. Bu haller birçok şeyleri öğrenmelerine sebep olur. Amellerin ibadetlerin düzgün olabilmesi için bunları tanımak, her birinin nasıl yapılacağını bilmek lazımdır. Bu bilgiler İslamiyetin ahkamını yani emirlerini ve yasaklarını, mesela namazın, orucun ve bunlardan başka farzların ve alışverişlerin ve nikah, talak gibi muamelatın bilgileridir. Kısaca Allahü Teala'nın insana emrettiği şeylerin bilgileridir. Bu bilgiler öğrenilmekle elde edilir. Bunları öğrenmek her Müslümana elbette lazımdır. Her şeyi öğrenmeden önce ve öğrendikten sonra birer cihat vardır. Birincisi ilmi aramak, bulmak ve elde etmek için çalışmak cihattır. İkincisi ilmi elde ettikten sonra yerinde kullanabilmek için yapılan cihattır. Bunun için kıymetli toplantılarınızda tasavvuf kitapları okunulduğu gibi fıkıh kitaplarının da okunulması ve öğrenilmesi lazımdır. Farsî dilinde yazılmış fıkıh kitapları çoktur. Mecmua-i Hani ve Umdetül İslam ve Kenzi Farsî fıkıh kitapları çok kıymetlidir. Hatta tasavvuf kitapları okunmasa da zararı olmaz. Çünkü tasavvuf bilgileri hal ile, zevk ile, tadını tadarak elde edilir. Okumakla, dinlemekle anlaşılmaz. Fıkıh kitaplarını okumamaksa zararlı olabilir. Bundan çok yazmak sıkıntı verebilir. Az yazmak çok şeyleri gösterir. Farisi Beyt tercümesi. Az söyledim. Dikkat ettim kalbini kırmamaya. Bilirim üzülürsün yoksa sözüm çoktur sana. Allahü Teala bizi ve sizi sevgili Peygamberine aleyhi ve ala alihi salatu ve selam tam olarak uymakla şereflendirsin.